<laughs> Bir şey. Çek o ayağını orada. Tamir. Tamir'e de. Vetomune, Veraflox. Tabi bunlarla bunlar ağızlarına şır. Şu an aslında en kritik kedimiz, bir türlü kilo alamıyor, toparlayamıyor. Zonguldak bebem. Fiv aynı zamanda çocuğuma. Zifte düşen Efsun. Onda da bağışıklık düştü. Gene iyi dayandı bu çocuğum o kadar ziften sonra. Zaten doğuştan viral korona. Nuri. Nuri toparlayamadı bir türlü. Ama yürüyüşü ciddi şekilde dümdüz yürüyor. Boynunda yamukluk kaldı. Kim o abişko? Hadi minicik. Yusuf, Yusuf. Oy oy, aferin, aferin, aferin. Ha, Peri kendi ayağıyla geldi. Hadi bakayım. Oy. Uçu dünü üçü şunu şunu şunu. Tabii tamam, bitti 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 bitti. Ba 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 ba. Şimdi hepsi de geldi. Güldane hadi minicik. Bitti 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 bitti. Junior, içmek zorundasın Junior. Junior, bunları mamayla da kandıramıyorum. Bir parçacık ilaç. Bak, bak şu buruna bak, nefes alamıyor. Gel. Hop. Aferin. Oldu da bitti.